Toklu burada, geçi burada, seç beğen al buyurun.
Evet, çok kalabalık, doğru.
Nasıl fiyatlar nasıl?
İyi, ucuzlamış birazcık daha ucuzlamış.
Yürüyüşe mi çıktınız, kurbanlığa mı geldiniz?
Kurbanlığa beyefendi buyur.
Kurbanınızı almadınız mı efendim?
Aldım. Normal fiyatlar.
Hayırlı olsun efendim.
Hayırlı günler.
Kolay gelsin. Ev yakın mı böyle götürüyorsun?
Yakın sayıda araba var. Arabaya gideceğim.
Satamazsanız ne yapmayı düşünüyorsunuz bunları?
Köye götüreceğiz.
Seneye yine.
Seneye kalmaz. Satarız sonra etliye gider.
Niye en son güne kaldık efendim?
Daha uygun olur diye.
Nasıl fiyatlar?
Normal, orta.
Hacı Baba hayırlı olsun.
6. 6 6.
Kaç kişi girdik? Neye basacaktın? Ne istiyorsun?
Ya be sen ondan benim bir fotoğrafımı çek.
Buyurun abi buyurun buyurun buyurun. Kalmadı son kurbanlıklar son. Toklu burada, geçi burada, seç beğen al buyurun. Kurbanlıklar burada.
Çalana bir bedava.
Kampanyamız yok abi. Al
İyisi burada, iyisi burada, iyisi burada.